Her söylediği sözü kendisine iade ettik. Ne kadar onursuz ve kişilikten yoksun bir adam olduğunu yüzüne karşı söyledik. Peki biz bunu yapmak ister miyiz? Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanlığı'nda oturan bir bakana karşı böyle bir davranış biçiminde olmak ister miyiz? Ama bu kişi o makamın ağırlığında bir kişi değil maalesef. Bu kişi sadece kendi siyasi ikbali için dışarıda şova yönelik bir siyaset biçimi ve konuşma biçimi sergiliyor. Değerli arkadaşlarım, Büyükşehir belediyelerimiz başta olmak üzere görevde bulunan bütün ilçe belediyelerimize varıncaya kadar her biri tertemiz vatandaşına hizmet ediyor. Soylu'ya orada da sorduğumuz gibi asla onlarla ilgili en ufak bir bilgiyi ve belgeyi ortaya koyamıyor. Koyamaz da çünkü belediyelerimiz tertemiz. Ama kendi beceriksizliklerini belediyeler üzerinden örtmeye çalışıyor. Neymiş efendim? Mersin'de, İstanbul'da terör örgütü unsurları çalıştırılıyormuş. Eğer o unsurlar orada çalıştırılıyordu da sen onlarla ilgili gerekeni yapmadın, onların orada bulunmasına müsaade ettiysen namertsin. Görevini yapmadıysan namertsin. Orada herhangi birisi işe giriyorsa Adalet Bakanlığı'ndan temiz kağıdı alıp da işe giriyor. Siz belediyelere Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı herhangi bir şekilde kumpas mı kuruyorsunuz ki bunu bu şekilde ifade etmeye çalışıyorsunuz? Onun için bizim kendimizle ilgili bir kuşkumuz yok. Ama hem AKP iktidarının yöneticileriyle hem de kimlikten yoksun Süleyman Soylu ile ilgili bilgilerimiz ve belgelerimiz var. İşlediği bütün suçlardan dolayı yargının karşısına çıkacak. İşlediği bütün suçların hesabını verecek, kaçamayacak.